Sizin ne işiniz var burada he?
Oyunu seyretmeye geldik evladım.
Oyunun adı olmadığı gibi kendisi de yok herhalde.
Ya görmüyor musunuz? Bu oyun oynuyoruz ya teyzeciğim, oyun bu.
Bak oyun başlamış.
Bak! Oyun başlamış. Yine geç kaldık. Senin yüzünden hep geç kalıyoruz. Süslenip püslenmen hiç bitmiyor ki. Bu yaşa geldin hala süsleniyorsun, hala süsleniyorsun.
Fazla konuşma bakayım.
Hayır. Ha, tamam tamam.
Ben mi istedim sanki gelmeyi? Ne güzel evde oturup yaprak dökümünü seyredecektim.
Ya siz hangi kapıdan girdiniz içeri?
E şu kapıdan evladım.
He?
Çıkarsana biletleri.
İstemez, bırakın şimdi.
Unuttun değil mi yine unuttun. Bunadın sen bunadın.
Ya tamam, bilet bilet istemez. Aa, siz yanlış kapıdan girdiniz. Burası sahne. Sizin yeriniz karşısı. Bakın karşısı.
Bak! Gördün mü, yanlış yerden girmişiz. Ben sana söylemiştim bu kapıdan girmeyelim diye.
Sus bakayım. Aşağıda iki adımlık yer. İni veririz.
Nah iniverirsin. Sen oradan buraya zor iniverirsin.
Bıktım senin gevezeliklerinden.
Bıktım senin gevezeliklerinden. Boşayacağım seni. Gideceğim Esra Erol'un programına. Yeni bir koca bulacağım kendime.
Gidersen git. Ben de Zuhal Topal'a giderim işte.
Ay dur dur şu oyunu seyredip öyle gidelim.
Vur vur.
Evladım oyun başlayalı çok oldu mu?
Sende mendil var mı mendil? Mendilin var mı?
Aa yok.
Al bu mendili sen saklayacaksın, tamam mı? Sen getir. Yarın. Heh.
Tamam.
Evet, şimdi gene yap evladım. Koy cebine.
Evladım oyun başlayalı çok oldu mu?
Ay, oyun oyun yok. Herkes numaradan çıktı zaten ya.
Aa bu herif deli mi ne? Şimdi de oyun için önce var diyor sonra yok diyor. Karar ver evladım.
Çabuk çıkın dışarı, çabuk.
Aa ne?
Bağırma evladım. Bağırma evladım, gideceğiz şimdi.
Ha. Bağırma evladım gideceğiz şimdi. Ama şu geçmiş bölümü bir özetleyiversen.
Ne olur gidin ya, ne olur gidin.
Aha oyun acıklı mı evladım? Ben bayılırım acıklı oyunlara. Ay çok acıklı ha? Al evladım şu mendili, sil gözünün yaşını. Aa sen niye ağlıyorsun ki?
Seyirci çok acıklı bakıyor, ona ağlıyorum.
Ee, oyun nerede? Kimleri seyredeceğiz?
Hanım görmüyor musun? Bu oyun, bunlar da oyuncu. Hadi yürü gidelim artık. Eyvah şekerim düşüyor.
Çıkın! Rüzgara verdim. Çıkın!
Heh, güzel öyle. Yerlere serelim bunu.
Tamam güzel, süper.
Aç aç. Anca o kadar mı geliyor sesi? Ya bu rüzgarda da işimiz var.
Ben de duymadım zaten bunu.
Ses olmaz. Neyse. Neyse devam edelim.
Ay ne yaptı adam? Gidiyoruz işte.
Ay ne aksi adam? Gidiyoruz işte, gidiyoruz. Aa, ah, evdeki canım diziyi de kaçırdık artık.
Üzülme hanım. Yeni aldığımız bir C D izleriz. Hani var ya yeni aldım.
Eee, o spor V C D'si mi?
Ha ha, yatakta sportif faaliyetler. Sonra uykularız kız.
Ay dur dur utanıyorum. Hadi gidelim bir an önce.
Hadi anahtar sende miydi?
Gözde al bunu. Heh, sen de dur. Evet. Oh be. Nihayet ya.
Nerede kalmıştık?
Gittiler ya. Nerede kalmıştık?
Nerede öyle kalmıştık?
Evet. Şimdi